Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda pensivir krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulacaksınız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni bu tarz içerikler için daha fazla teşvik etmiş ve kanalımın büyümesi için de desteklemiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Pensivir krem nedir ve ne için kullanılır? Pensivir krem etken madde olarak pensiklovir içeren oldukça etkili, beyaz renkli bir kremdir. Topikal antiviral ajanlar adı verilen ve virüslerin çoğalmasını engelleyen ilaçlar grubuna girmektedir. Özellikle uçuk tedavisinde kullanılır. Bu virüs uzun süreli inaktiftir ancak tetiklendiğinde çoğalır ve uçuk gelişir. Tetiklenme soğuk algınlığı, grip ya da güçlü güneş ışığına maruziyetle meydana gelmiş olabilir. Virüs dudaklarda içi sulu, dolu, ağrılı kabarcıklara neden olabilir. Pensivir uçuğunun daha kısa sürede iyileşmesini ve ağrınızın daha kısa sürede hafiflemesini sağlar. Pensivir krem virüslerin çoğalmasını durdurarak uçuğunuzun bulaşıcılığının daha kısa sürede sonlanmasını sağlar ancak yine de uçuğunuz başka kişilere bulaşmasını tamamen engellemez. Bu yüzden kullandığınız araç ve gereçlerin kullanat olduğuna veya kullandıktan sonra iyice temizlenmiş olduğuna dikkat etmenizde fayda bulunmaktadır. Pensiviri kullanmadan önce dikkat etmeniz gereken bazı hususlar bulunmaktadır. Özellikle pensivir kremin içerisinde bulunan etken madde ve diğer bileşenlere karşı hassasiyetiniz varsa kesinlikle pensivir kremi kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Ayrıca pensivir kremi biraz sonra okuyacağım durumlarda kullanırsanız çok dikkatli olmanıza da fayda var. Yaranızın uçuk olduğundan emin değilseniz kesinlikle pensivir kremi bu bölgeye uygulamaktan kaçınmalısınız. Özellikle kemik iliği nakli veya kanser tedavisi gibi durumlar yaşıyorsanız pensiviri dikkatli kullanmalı, mutlaka doktor gözetiminde kullanmalısınız. Ayrıca pensivir kremi sadece dudaklarınızın üzerinde ve ağzınızın etrafındaki uçuk yaralarında kullanmalısınız. Dudakların içine, burna veya genital bölgeye kesinlikle uygulanmaması gerekmekte. Ayrıca göz ve göz çevresinden de uzak tutmanızda fayda bulunmakta. Uçuğunuz olduğunda almanız gereken bazı önlemler bulunmakta. Bunlardan ilk başı kesinlikle başta çocuklar olmak üzere öpüşmekten kaçınmanız gerekmektedir. Yalnızca kendi havlunuzu kullanmalı ve çatal, bıçak, bardak, tabak gibi eşyalarınızı da kesinlikle bir başkasıyla paylaşmamalısınız.
İyileşme süresini uzatacağı için kabarcıkları asla patlatmamanız gerekmekte. Gözlerinize de bu kremi kullanırken dokunmaktan kaçınmalı ya da virüsten sonra ağız, burun ve göz çevresine ellerinizi kesinlikle temas ettirmemelisiniz. Belirtileri sizinkiyle aynı olsa bile bu kremi bir başkasına kesinlikle vermemelisiniz. Çünkü bu krem tüp üzerinden direkt olarak uygulayacağınız bir krem ve mutlaka kremin çevresine uçuğunuzu bulaştırma ihtimaliniz bulunmakta. Çok çok dikkatli kullansanız, direkt olarak uçuğa uygulamasanız bile bu kremi bir başkasıyla paylaşmamanızda fayda bulunmakta. Pensivir kremin şu anki güncel fiyatından da bahsetmek gerekirse 66 Türk Lirası 27 kuruş. Ama bu şu anki güncel fiyatı, yani videoyu yüklediğim günün güncel fiyatı. Bildiğiniz gibi pek çok sektörde olduğu gibi ilaç sektöründe de hızla değişen fiyatlar bulunmakta. Bu yüzden siz en güncel ve en doğru bilgiyi kendi eczacınızdan temin edebilirsiniz. Pensivir kremin yan etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Pensivir kullanımına bağlı olarak karşılaşabilecek yan etkiler ciltte iltihaplanmalar, kızarıklık, döküntü, kaşıntı, kabarcıklar veya ödem şeklinde kendini gösterebilir ve bunların hepsi de çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcutsa sizin pensivir kreme karşı ciddi bir alerjiniz var demektir ve acil tıbbi müdahaleye ihtiyacınız olabilir. Bu yüzden bu belirtilerden bir veya birkaçını yaşıyorsanız eğer mutlaka kremi kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Bunun yanı sıra geçici yanma, batma ve uyuşma da pensivir kremin hafif yan etkileri arasında bulunmaktadır. Bu yan etkiler de şiddetlenirse eğer pensivir kremi kullanmayı bırakmanızda fayda bulunmaktadır. Pensivir kremi daha önce siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşırsanız karşılıklı daha kaliteli ve sağlıklı bir fikir alışverişinde bulunabiliriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum ve kanalıma tekrar abone olup videomu beğenmenizi rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.